Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail telefon rehberi geri yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Telefonunuzun ayarlar uygulaması için Google'a dokunun, kur ve geri yükleye dokunun, kişileri geri yükleye dokunun. Birden fazla Google hesabınız varsa hangi hesaptaki kişilerin geri yükleneceğini seçmek için hesaptan seçeneğine dokunduğunuzda telefon rehberi geri yükleme işlemini Gmail'de kolaylıkla kusursuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.